Tırfıl, Tırfıl neredesin? Buradayım Sofia, buradayım. Her yerde seni arıyordum. Tahmin ettiğim gibi sen yine şeker ormanına gelmişsin. Evet, çok seviyorum ormanı. Yum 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 yum. Hep şeker yiyorum. Yum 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 yum. Bu kadar şeker yemek zararlı. Ama çok seviyorum, ne yapayım? Yum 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 yum. Tırfıl, yeter ama yeter bu kadar şeker. Şu ağaca da çıkacağım. Of, beni dinlemiyor. Bütün şekerleri yiyecek bu gidişle. Tırfıl hadi yeter ama. Ay, ay Sofia, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Tırfıl, Tırfıl korktuğum başıma geldi. Seni hemen doktora götüreceğim. Evet, öksür bakalım. Sky, üşütmüşsün. <laughs> Ne yapmam gerekiyor doktor? Bol bol C vitamini almalısın ve dinlenmelisin. Tamam doktor. Bu ara yine çok hasta var. Merhaba doktor, Tırfıl da hastalandı. Gel bakalım seni bir muayene edelim. Şikayetin ne? Karnım ağrıyor doktor. Bir mideni dinleyelim. Tırfıl sen ne yedin? Bir sürü şeker yedim. Ben ne kadar söyledim ona ama o beni dinlemedi. Midem çok kötü doktor. Ben sana rahatlatıcı bir ilaç vereyim. 1, 2, 3 damla. Aç bakalım ağzını. Sen güzelce uzan, ben ateşini de ölçeceğim. Neyse ki ateşin normal. Tırfıl geçmiş olsun. Umarım bundan sonra şeker konusunda daha dikkatli olursun. Şimdi evine gidip istirahat et. Teşekkürler doktor.